Evet dostlarım, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sırt rutinimi göstereceğim. Gerçi hiçbir değişiklik yok sırt rutinimde, çünkü biliyorsunuz nasıl başladıysan öyle devam etmen gerekiyor. Modumuz yerinde, sıfır kaplı günlere devam. Açtık had safhada. Ama fark etmez, ağırlıklar az sonra göreceksiniz. Düşünmeden devam. Ve size kullandığım bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Gerçi daha yeni başladığım bir uygulamadan. Normalde biz bunu deftere yazıyorduk mesela. Kullandığım ağırlıkları. Kaç set yaptım, kaç tekrar yaptım, kaç kiloyla yaptım ve R I R kaç bıraktım diye deftere yazıyorduk. R P diye bir uygulama çıkartmışlar. Yabancılar, Nick Walker gibi sporcular çok sıkça kullanıyor. Algoritma tamamıyla kendisi belirliyor. Siz yazıyorsunuz, ben bu kadar set, bu kadar kiloda yaptım. Sana haftaya diyor ki bu kiloda bu kadar tekrar yapman lazım. Onu hep onu test etmek istiyorum. Gerçi yarışa bu kadar kısa bir süre kala test edebilir miyim bilmiyorum. Çünkü gücüm çok sallantılı olacak. Ama yine de merak ettim. Uygulayacağım, bir çok saygı duyduğum bir hocamın tavsiyesi de diyebilirim yani. Bakalım, güzel bir idman çıkartmak ümidiyle. Kutudan ısınmaya başlayalım. Geçelim. Şimdi bir de her zamanki gibi ben klasik ısınmamı yapıyorum. Yıllardır değiştirmediğim rutinim. Bunu niye salladığımı ben de bilmiyorum ama sallamak hoşuma gidiyor. Bundan sonra en önemli yerlere, eklemlerden başlıyorum. Omuz eklemlerinin sakatlığı çok olduğu için onu önlemem lazım. Hele ki bu kadar düşük karp ve yağ oranım azken sakatlığa yere veremem. Şimdi diyeceksiniz niye bu, bu havada böyle kalın kalın giymiş? Yağ oranı o kadar az, üşümeye başladım yavaş yavaş. Zaten terleyemiyorum. Onun dışında bazen üşüyorum. Onu önlemek için hem de terlememi arttırmak için kalın kalın giymeye başladım. Her tarafı, omuzun önünü, arkasını. Oo. Evet, ısınmamızı bitirdik. Şimdi ilk hareket ya da ısınma tarzı bir hareketle başlıyorum ben sırta. Boş yer bulabilirsek table'la geçelim. Şöyle bir latları ısındırayım. Latla başlayacağım çünkü. Hareket olarak değil de ısındırma amaçlı. Hissede hissede. Maksat kan göndermek, ne kendimi yormak ne bir şey yapmak. Güzel. Yabancı ekipmanım. Çok değerli. Çok da ucuz bir ekipman ama salonlar getirmiyor işte. Salonların büyük bir eksikliği.
Şimdi ısınma, yani lat odaklı çekişimizi ve barfix'imizi yapacağız. Yani önden yorma gibi düşünebilirsiniz. Yani bize şu e, lat pull down makinesi olmadığı için süperset diyorum. Güzel bir ısınma oluyor benim için. Şimdi set ve tekrarlarımızı girelim. Kaç kiloda yaptık? Cable'a göre yirmi kiloda. Bakalım bize nasıl veriler çıkartacak. Bunda amaç olabildiğince uzatıp olabildiğince çekmek, yani full ROM'da.
Again.
Uzattım uzattım. Aşağıya çekerken oval bir şekilde aşağıdan latı sıkıştır. Bu.
At the ready, are you ready? I'm finished making sense, done pleading ignorance at home. Defense, spinning infinity, but the wheel is spinning me. It's never ending, never ending. Same old story. What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say I will never surrender? What if I say I'm not?
Latları ısındırdık. Yani hem ilk hareket hem ısındırma gibi bir hareket yaptık. Şimdi lat pull down'la bitireceğiz. Bir üstten çekiş, bir karşıdan çekiş. Bir üstten geniş, karşıdan geniş şekilde ilerliyorum. Bu ilk sırt günüm birazcık daha e, sırtın lat kısmına, ikinci sırt günüm daha row'larla sırtın iç ve üst kısmına odaklı yapıyorum. Sırtı yani hafta iki kere çalıştığım için iki parçaya bölmüş oluyorum.
We are not permanent, we're temporary, temporary. Same old story. What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say that I'll never surrender? What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say I will never surrender?
Uh. Araya bir iki bırakmış olabiliriz. Belki de tükettik. Adale cidden de boş olduğu için çok hissedemiyorum ama kendimi olabildiğince zorlamaya çalışıyorum.
I'm the voice inside your head you refuse to hear. I'm the face that you have to face, mirrored in your stare. I'm what's left, I'm what's That's right, I'm the enemy. I'm the hand that'll take you down, bring you to your knees.
Latı bitirdik. Karşıdan çekiş benim olmazsa olmazım bar row. Ben temel hareketlere yer veririm. Sert bir bar row atacağız. Ne kadar sert bir bar row olabileceğini ben de bilmiyorum. üç plaka bar row yaparım gibime geliyor.
What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say I will never surrender? What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say that I'll never surrender? What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say I will never surrender? What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one?
Burada biter, burada. Sıfır karb. altı aydır diyet. Günde çift idman. üç saat kardiyo bozmaz. on tekrar. yüz kırk kilo. Siz bunun off sezon halini düşünün. Bu off sezonda çok manyak şeyler çıkacak. on tekrar R R bir bıraktım. on tekrar R R sıfır. sekiz tekrar. Çıtırdan böyle ağrı girecekti. Orada koruyabildim. Çok güzel oldu. Cable row'a geçeceğiz. Uf. Bunu şimdi çok soran ya da karşı çıkan olacak. Çok sallanıyorsun, öyle yapıyorsun ya da sallanmıyorsun. Ha ben böyle alıştım. Ciddi anlamda bende şu yaramıyor. Daha böyle izole, çek tut bekleler ya da herhangi bir bölge için yavaş yavaş gerilim hissetmeler. Çok denedim, denemedim değil. Yıllardır idman yapıyorum. Ben de yarayan pat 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 bir tık daha. Ama fark ettiyseniz her tekrarında es veririm. Hani çekerim sıfır beş ya da bir saniyelik bir es veririm. Hani çok da pat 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 değil. Ona dikkat ederim. Ama birazcık momentum, birazcık sallama bende işe yarıyor. Yep baby. Hu. Hu. Stressiz yapacağım. Çok gaza geldim. Ama sallamama rağmen bırakacağım yeri biliyorum. Son tekrar cidden kaçıyordu. Daha fazla yapsam kaçardı. Yani orayı biliyorum. Bunu back offset'li yapacağız. Yani kilo yüzde kırk düşüp Devam edeceğiz. Hiç durmadan. Tükendim. Canımı tükendim. Şimdi üst orta sırt. Çünkü vurdurması zor ve o yüzden özel hareket yapmanız lazım. Ve bu es geçilen, es geçilen bir yer. Üst orta sırt eksik bölge çoğu insanda. Buraya geliştirmek için her sırt idmanında bir geniş bir dar tutuş üst sırta vurdurun. Yoksa ciddi anlamda geri kalır. Dirsekler kapalı. Göğsün tam altına.
I got my head checked
Bu niye yaptım bilmiyorum beyler. Bunun bir amacı yok.
by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, and I'm pins and I'm needles. When I lie and I'm easy all of the time, and I'm never sure why I need you. Please, I need ya. I got my head done when I was young. It's not my problem. It's not my problem. When I feel heavy metal, and I'm pins and I'm needles. When I lie and I'm easy all of the time, and I'm never sure why I need you. Please, I need ya. Yeah, yeah.
Oo, bunu sallan sallan kendimi tüketene kadar yaptım.
Can't see me, John Cena. I'm gone, I spit over the beamer. I like this too, and it's fine. But just know that you're mine. I'm gone off this white wine. Got me feeling sexy, I see it as a sign. Uh, don't know how to act, but baby, I want you. That's a fact.
Kendine değil, bittiğin yerde bırak. Bu sanki bir reklamın da ama bilmiyorum. Hem forearm hem biceps için güzel bir hareket. Bitirici hareketim. on dört tane geldi. Bilmiyorum diğer set kaç çıkar. Son set bayağı bir sallan sallan yaparım. Zaten her tarafım doldu. Şu an canımın tek istediği idman sonrası öğünümü yemek. Tabii kuş yemi kadar. Bir forming. Son seti yapar duşa geçeriz. Ondan sonrasında bir form çek gelecek haftalık. Her zamanki ışığımda güzel bir video çekeceğim. İdman sonrası öğün. İdman sonrası öğünde size ufak tefek güncellemelerden bahsedelim. Son haftalarda ne yaptık? Güncellemelerden hiç bahsetmedim. Carb cycle'ım nasıl gidiyor? Onun hakkında bilgi vermedim çünkü daha bu hafta oturdu ve oturduktan sonraki ilk video bu video. Koça nasıl form atıyorum. Onlardan bahsederiz. Son seti yapıyorum. Sonra duş, form çek ve idman sonrası yemekte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, idmanı bitirdik. Dediğim gibi duş ve form çekimizi yaptık. Bu arada Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Form çekleri Instagram'da paylaşıyorum. Günlük story ve güncel paylaşımları oradan yapıyorum. Her gün saat saat takip edebilirsiniz. İdman sonu öğünüm olan burada bir kırmızı etim var. yüz yetmiş gram pişmiş ağırlığı. Takribi bir iki yüz elli gram çiğ ağırlığa bedel biliyorsunuz. Muhammed Kolbak'la çalıştığım için pişmiş ağırlıkla devam ediyoruz. Ki bence çok pratik ve güzel bir sistem. Yani oturduktan sonra çok güzel. İsteyen var, istemeyen var. Benim makrom oluştuktan sonra sıkıntı yok. Bunu size anlatmıştım. E, sıfır karp günleri üç günde bir form atıyorum. Yani pazartesi form attım, perşembe form atacağım.
Pazartesi formu attım. Salı, çarşamba, perşembe. Pazartesi dedi Faruk bunu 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 ye. Salı, çarşamba tekrar sıfır yapıyoruz. Perşembe sabah tekrar form atacağım. Tabii sabah kahvaltımı falan yapmış olacağım. Ondan sonra bana tekrar dönüş yapacak. İşte Faruk kaç öğün yaptın diye. İşte direkt bahsediyorum. Diyeceğim bu kadar yaptım. Atıyorum üç öğünüm kaldı. Diyecek üç öğüne şu kadar pirinç ekle. Anında müdahale. Böyle de olması lazım. Saat saat değişen form, gün gün müdahale, anında müdahale lazım. Ezbere işte iki gün sıfır, bir gün üç yüz gram pirinç değil de iki gün sıfırdan sonra bir form bakıyor. Ondan sonra ne karar vereceğine karar veriyor. Ezbere bir işimiz yok. Tamamıyla form odaklı. O yüzden tam güveniyorum. Zaten yüklemesinden yana hiçbir sıkıntım yok. En iyi halimize çıkacağımıza eminim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, ses sıkmadıysam teşekkür ederim. Eğer aklınızda video içeriği varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin istediğiniz içerikleri çekmeye çalışıyorum. Bu arada güzel tarif videoları gelecek ama yarış az kaldığı için ben de kendime çok tarif yapamıyorum. Ama bir tane tarifim var. Tüm yarışmacılar soruyor. Tüm herkese söyledim. Herkes çok teşekkür etti. Sıfır karplı kek. Sıfır yani muazzam bir şey ama sıfır karp. Onu size yarıştan önce atacağım. Diğer yarışmacıların faydalanması için. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Destek verirseniz çok sevinirim. Tüm süreci size yansıtmaya çalışıyorum. Bu yarıştan sonra iki yarış planım daha var. Onları da size bahsedeceğim. Ama öncelikle bu yarış. Bu yarıştan sonra ikisini birden açıklayacağım. Merak etmeyin. Takipte kalın. Sizi seviyorum.
Can't see me, John Cena. I'm gone, I spin over the Beamer. I like bitch too, and it's fine. But just know that you're mine. I'm gone.